Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün kanalımızın ilk videosunu çek çekeceğiz. Bugünkü videomuzda size Bugatti Veyron modunu tanıtacağım.
Tabii efendim.
Şimdi elimizde Bugatti'ler var. Bugatti Veyron Vitesse Roadster nasıl okunuyor artık bilmiyorum. Telaffuz çok önemli. Evet arkadaşlar, koyalım. Size şu arabaların bugün özelliklerini, seslerini ve nasıl kullanıldığını size göstereceğim. Eğer bunun gibi daha çok Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, kanalıma abone olursanız beni desteklemiş ve daha güzel, daha kaliteli videolar çekmeme yardımcı olacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ilk olarak şu Bugatti Veyron'dan başlayalım. İlk olarak arkadaşlar, arabanın kapısını açmak için open door diyoruz. Sonra kapıyı kapatmak istiyorsanız arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şöyle close door diye bir şey çıkacak. Çıktı mı? İlk olarak eğilmeniz gerekiyor. Eğilirseniz oluyor. Şimdi sesini dinleyin. Ben susuyorum. Araba konusu. Şimdi size iç tasarımı. İlk olarak arkadaşlar dış tasarımı ve iç tasarım. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Arabanın rüzgarlığı da var. Neyse, dış dışı boş verelim şimdi, içe geçelim. İşte gördüğünüz gibi Bugatti'nin markası, Bugatti'nin direksiyonu olması gerekiyor zaten. Olmazsa nasıl süreceğiz?
Tabii amına koyayım ya.
Vites kolumuz. Şurada gaz ped pedallarımız var. Bunun içi böyle arkadaşlar. Kapatalım hemen. Daha çok araba var. Şimdilik ben bunları göstereceğim. Eğer sonra güzel bir like gelirse bütün arabaları göstereceğim moddaki. Şimdi ikinci arabamıza geçelim.
Evet, bunu içi fark ettiyseniz diğerine göre daha siyah bir tonlu. Siyah tonunda gibi bir şey. Kahverenginin bir tonu gibi. Şimdi arabamızın iç dizayna bakınca aynı şey. Hepsi aynı. Belki bunun arka koltuğu yok. Arka koltuğu. Evet arkadaşlar. Bunda da aynı ses var. Yok. Bunun da kapısını kapatalım. Üçüncü Bugatti'mize geçelim. Bu çok güzel. Dış tasarımları gerçekten çok güzel arkadaşlar. Dış tasarımlarını ben çok beğendim. Markasına kadar yapmışlar. Zaten tekerlekleri deseniz, jantları deseniz hepsi almış başını gidiyor. Fark ettiniz mi? Benzin deposu da var. Üstünde cam tamam var ama açılmıyor. Zaten açılmasını da kim bekler? Open door diyelim. Hangisi? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arabalarımızı test ediyoruz. Videonun sonuna doğru ise arabaları hızlı sürüş. Hem hızlı gideceğiz hem de uzun gideceğiz. Hemen iki tane araç deneyeceğiz arkadaşlar. Bir açık tavanlı olanlardan, bir de, bir de kapalı tavanlı olanlardan. Şimdi hemen bunu deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arabanın önünde plaka yok. Arkasında plaka var arkadaşlar. Plakasında F yazıyor. Neden yazıyor bilmiyorum. Belki modun yapımcısının grubunun veya yapımcısının Minecraft adıdır. Hemen şimdi beyaz arabamıza geçelim. Beyaz, siyah. Karışık. Bu da çok güzel bence. Arkadaşlar arabaları beğendiniz mi? Beğendiyseniz videoma like atabilirsiniz. Yorumları da beğendim yazarsanız sevinirim.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar, kaliteli mod, iyi mod. Şu an sadece size göstermek amacıyla yapıyorum arkadaşlar. Belki videonun sonunda ara, arabaların kullanış şeklini falan size detaylı açıklarım. Modun linkini bulabilirsem modun linkini koyacağım arkadaşlar. Güzel mod bence ya. Eski ama ben çok çok Maşallah. Şimdi diğer arabamıza geçelim. Yine siyah beyaz olan araba ama bu sefer renk tavanı açık. Niye yani? İşleri gerçekten çok güzel. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Kapı kolunu açınca rüzgarlık da kalkıyor. Gerçekten bunu çok kötü yapmışlar. Modun şu kısmı, vallahi şu kısmı çok kötü. Vallahi da billahi de. Bari insan animasyon koyar. Bir animasyon koyamadınız mı kardeş? Şimdi neredeydi arabalarımız? Bunlar olması gerekiyor. Bunu sanki denemiştik biz. Bakayım bir. Baktım geldim arkadaşlar. Denememişiz. Şimdi kapımızı açalım. Evet, yine o mükemmel motor sesi. Ağzına tükürdüm ya. Bir sesin gitmedi ha.
Size bu arabaları parçalamayı, kırmayı göstermedim size. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Vurma sesleri çok güzel. Az önce duydunuz zaten. Hemen son arabamıza geçelim. Benim göstereceğim son araba. Moddaki son araba değil bu. Bunun içi diğerlerine göre daha farklı. Bunun içi siyah, diğerlerinin içi kahverenginin bir tonuyla e, nasıl desem bu araba böyle mod. Şimdi arabalarımızı denedik arkadaşlar. Size arabaları şimdi iç mimarla dış mimarını tekrar göstereceğim. İç mimarla dış mimarı göstereceğim diyorum ya. Ya bu nedir ya? Başaramadık abi. Evet arkadaşlar. Ee, yine rüzgarlığımız kalkmış durumda. Kapıyı kapattık mı o rüzgarlık iniyor. Şurada deposu var. Kaç tane deposu var? İki tane mi koymuş? Evet, iki tane koymuşlar. İç mimarını böyle bakabiliriz. Ne, burası neresi lan? Bakamazmışız. Neyse arkadaşlar. Normal aynı. Az öncekilerin aynısı arkadaşlar. Şimdi size bu arabaların nasıl parçalanacağını göstereceğim. Hemen giriyoruz. Şuraya. Netherite kılıcımızı alalım. Bir tane çıkartalım şuraya. Duyuyorsunuz mu arkadaşlar siz? Aha, yok oldu. Şimdi arkadaşlar sizlere bu arabaların hızlı sürüşünü yapacağız. Ben hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar hemen deneyelim mi hızlı sürüşümüzü. Ben açsana on kapıyı. Allah Allah ya, manyak olmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bu araba kaç Ekranı Şimdi size bir tane açık tavanlı bulacağım. Hemen geliyorum. Kapı niye açılmıyor lan? Al kırdın kırdın. Neyse. Bak. Oğlum bayağı At vitesi. Bence daha. Ama çok biraz biraz zararlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunda da denedik. Hepsi aynı arkadaşlar. Hepsi aynı. Şimdi arkadaşlar size teker teker arabanın nasıl çalışacağını gösteriyorum. İlk olarak eğilmeyeceksiniz. Benim yaptığım gibi. Open door diye bir buton çıkacak ekrandaki gibi. Basacaksınız. Şurada drive çıkacak. Drive'a bastığınız gibi diyor ki eğil veya zıpla, arabadan çıkarsın diyor. Böyle zıplarsanız arabadan çıkıyorsunuz veya şimdiki gibi yap. Şimdi eğileceğim. Ve şöyle eğilirseniz yine arabadan çıkmıyor. Şuradan gelip bunun da kapısını kapatalım. Şimdi arkadaşlar modun eleştirilerine gelelim. Hadi modun eleştirilerine gelelim. Şimdi arkadaşlar bence modda bir sıkıntı var. Şu rüzgarlıklar. Rüzgarlıklar kapı açılınca animasyonsuz şekilde direkt havaya kalkıyorlar. Kapıyı kapatınca direkt animasyonsuz şekilde yok oluyorlar. Bence bu çok büyük bir yanlış.
beş, beş üzerinden eksi bir yedi. Şu an dört oldu. İkincisi ise arkadaşlar, daha önce ben bir tane daha Bugatti modu indirmiştim. O bundan göre daha dandikti. Ama hız göstergesi çalışıyordu onda. Bunda çalışmıyor mesela. Bir puan daha gitti. Bence eleştirileri bu kadar. Sizin düşündüğünüz eleştiriler varsa lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomu, videoyu beğenip kanala abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Daha iyi videolar çekmeme yardımcı olursunuz. Hadi hepinize bay bay. Benden bu kadar. Muhammed Kaçar.
Kids with the pumped up kicks, you better run, better run.